Bunlar olmaz Ayşegül.
Olmaz değil mi?
Bak sen de biliyorsun olmadığını. Bana böyle laf kalabalığı değil, orijinal fikirler lazım.
Of. Ya elim böyle diye yazamadım. O yüzden eskilerden getirdim ben de. Ah! Ama bugün çok güzel bir fikir geldi yolda. Kayıt cihazına kaydetmiştim. Bir dakika. Nerede ya? Allah kahretsin ya. Düşürdüm mü ne yaptım?
Dur üzülme bu kadar. Hallederiz bir şekilde.
Ama o bana Can'ın doğum günü hediyesiydi.
Ha, öyle mi? Ayşegül bak gidelim yenisini alalım ha. Bu kaybetme olayı da aramızda sır olarak kalır. Ne dersin?